İBER T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mid lane'de Galio oynayacağım. Haydi videoya geçelim.
Nautilus F.
Jungle burada.
Blue'yu alıp geliyorum.
Kesebilirim ben bunu diye düşünüyorum. Keseriz bunları gelirsen.
Geldim.
Tamam. Ah. üç olsaydım.
Aatrox'a.
Devam et. Tuttum. Ah be, flash attık. Okey okey güzel. Geldim.
Yok aga, Heimer'e ben hiçbir şey yapamam.
Yardım var mı bana? Sen ejder mi alıyorsun?
Evet de Ejder'e öleceğim şimdi amına koyayım.
Yapma ya. Nerede bizim bot lane? Bir saattir savaşıyoruz biz burada ya.
Bil bakayım ne yapıyordu M F.
Ne yapsın orada, kuleye falan vuruyordu muhtemelen.
Aynen öyle, plate alıyordu. Not worth.
Lan.
<clears throat> Hiç hiç worth değil yani. üç sıfır sıfır Riven iki sıfır iki şey.
Ejderi kaybettik. Ejderi kaybettik. İki tane kill gitti.
Ejderi aldık ya.
Aldık lan, harçlık aldık.
Aldık mı? İyi o zaman, tamam okey. O zaman sıkıntı yok. Ben ejderi de kaybettik sandım ya.
Aga yok, ben ben o Urgot bu adama hiçbir şey yapamam lan.
Değişelim istiyorsan.
Değişelim hadi, yaklaşamıyorum ki adama.
Ben bu adamı oynatmıyordum da o yüzden. Tamam değişelim, sorun değil.
Şahit fetli şimdi amına koyayım, neyse ya dur.
Yok sorun değil, oynarım yani. Sen geç topa. Sorun değil ya, oynuyorsun.
Geliyor top geliyor, kaç.
Mid de geliyor.
Abi kaç değil bu buraya bir şey.
Geliyor.
Aldım. Onu da aldım.
Manam bitti ya. Puh. Manam bitti ya. İçeri atlarsan atlarım. Atla içeri. Tamam.
Çok güzel para aldım hacı. Teşekkür ederim.
Geliyorum.
Abi ultim var, içeriye gir dedin, gelmedin.
Aldınız onu siz. Aldınız onu siz.
Hayır ya. Ne düz vuruşum yetmedi ya almaya. Ben orada adam kaçtı diye ulti atmadım. Yaklaştıydım da. Benim hatam arkadaş, kusura bakma.
Hacı kusura bakmayın, çok kötü başladım ya.
Sorun değil ya, şu an iyi, iyi durumdayız oyunda. Kötü değiliz ki. Hacı W'nu aç, kuleye vur direkt.
Geldi gene.
Kuleye de vuruyor ya. Ha geldi mi?
Ha. Alırım ben kuleyi ya. Bir base'e gideyim, bir para var.
Ben iki,
beş, dört plate, beş plate ne alayım ya?
iki, iki plate aldım ben de. Allah. Öldüm ya.
Ya gel dediğim o zaten.
Geliyorum ben de.
Yok ya. Kaçtı. Bir şey de kullanmadı.
Base'de geldim geldim kuleyi alalım, kuleyi alalım.
Tamam olur.
Gelmişken.
Tamam.
Riven dönüyor alttan. Riven burada.
Tamam. Buna dala da biliriz kule altında. Ultim var mı?
Var.
Bir tık dürttüm. Stunladım hacım. Çok iyi. Gel.
Hacı süpersin be. Riven geliyor. Kuleyi alırız inşallah.
Alırız alırız. Riven'ı da keseriz gelirse.
Süperiz be. Çok iyi.
Güzel. Orada ultiye gerek yoktu da dedim ne olur ne olmaz. Hadi be. Vur babacım. Vur buna. Bunu da al. Bunu da al.
Ah siktir cooldown'da ya. Tamam level beş oldu.
Güzel güzel.
Level beş oldu W.
Güzel güzel.
Alırız. G G artık.
Al hacı, ben base atacağım. Niye alıyorsam onları. Lan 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 lan.
Vallahi elimden geleni yaptım. Çıkamazdım oradan. Alırsın onu. Ya da fazla zorlamaz diyecektim.
Oğlum Ogi.
Hadi bir tane daha. Helal be.
Aa adamsın lan.
Sal midi onu. Sal midi Ali Ahmet'e direkt.
Ananın avradını sikeyim ya.
Yürü git lan buradan. Ha. Yürü git. yedi saniye ultim var. Vur babacım.
Ah.
Ya Urgot geldi.
Hacı beşe beşe üç yani.
Gel gel.
Huh, ne oynadık be.
Çok iyi ya.
Güzel oynadık da şurayı almamız lazım. altmış saniye çarpım var.
Ben ölebilirim kanka. En fazla şunu yaparım.
Belki de ya.
Mid kulemiz gitti herhalde ya.
Yapacak bir şey yok kanki, hangi birini yapacağım?
Hmm. Aynen.
Ama peşindeler şu an.
on dört saniye ultim var.
Niye savaşıyoruz? Biz niye savaşıyoruz?
Ne bileyim.
beş saniye dayanın, öyle girelim, ultim var.
Timer orada mı? Ne ara geçti lan? Geçtiğini görmedim. Abi.
Savaş. Geliyorum. Çok iyi ya. Güzel bait. Ulti bastı kaçtı o ya. Şuradaki görüşü kırsanıza. on birinci seviyeden sonra onun bacakları da şey oluyor kanka. Bana help var mı? Bu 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 bu. Çok iyi. on birinci seviyeden sonra bacaklar da hızlı dönüyor onun.
Tamam.
Ateş atarım oğlum size. <laughs> W'mun kalkanını geri o kadar skill'den sonra alabildi Heimerdinger. Benim manam yok ya. Ne taunt attım öyle ya. Helal. Biter buradan. Helal be.
Kanka kaç.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bay bay.